Evet arkadaşlar, merhaba. İnşallah sesim olur. Evet, bugün Friday Night Funkin' acaba yeni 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 nedir bu mapın adı? Bu Amazing Digital Circus var ya. Hani Glitch'in yaptığı onun map'ı işte bu. Bu videoyu bir iki kişi falan izler ama sıkıldım, bari dedim bir video çekeyim. Glitchler güzel bu arada, bir şarkı. Day after day after day after day after day oh.
Three, two, one, go!
Get down. İki saattir dört saattir kulaklık takıyorum. Tamam abi, tamam. Telefon gidelim. Aldım. En azından sik oldu. Upper right hand yazınca sik yazıyor. Çok iyi basınca da sik yazıyor. Ama siz onu yanlış anlamayın. Left right falan filan. Biliyoruz ben şarkıyı biliyoruz da left up up down. Left up up. Ananı boş ver.
Left, right, left, right.
Hip hop, hip hop falan diyor.
Up, down,
İnşallah ses bozulmamıştır. Bozulduysa en baştan çekerim. Ya da çekemem ya.
Left, up, right, down, left, down, up, right.
Tamam. Zaten şarkı sesini çok az veriyorum.
Left, left, right, up, down, up, down.
Ama size bağırırsam da eve yani kişi falan yani eve eve çok olsa size ne lan oldu. Az kalsın virüs yapıyordum.
Left, right, left, right, up, down, up, down.
Bak, left right diyor, biz B-boy demiyoruz. O zaman sadece genel diyoruz. Yok demeyelim, ayıp olur girlfriend'e.
Left, right.
Hala left right diyor. Bence right seçelim.
Up, down.
Right up. Evet, boyfriend öldü. Restart mı atayım bilgisayara? Dur iki dakika hemen. Dur. Şaka yaptım.
Beep, bop,
Bip hop bap.
Dos.
O ne lan? Ellere bak. Eller iç içe değil, eller eller ayrılmış.
Three, two, one, go!
Son anda bastım bu arada ya.
Önce ellerime bakıyordum nedense çok saçma bir şekilde. Oğlum biz robot olmuşuz lan, şaka mı? Artık sonunda bir robot da olduk. Zaten her şey oldu. Görsel olduk, her şey oldu. Görsel bir şey olmadı pek. Görselde en azından bir şey oldu. Yani bir şey derken elbise anlamında değil. Olay ama sıkıldım. Hep beş şarkısı var. Uzun on on beş dakika gibi bir şey olur herhalde. Normalde ben bunlarla sekiz falan yaparım. Ama kırılmış işlerde olsam yani. Doğru. Doğru biraz gidiyorum. Kafamıza girelim. Abi bu ayıcık niye sen şimdi öyle yaptın? Ayıp değil mi kardeşim? Ekranı ağzıma sokacağım şimdi sonra ekran çok saçma olmuş oluyor. Bak ekran kaydı başlayacak. Bu arada şarkıdayken falan konuşabiliyorum yani. Çok şey olmuyor benim için. Zor olmuyor yani. Zaten bütün şarkılar yüzde yüz oluyor ama Osman falan bölümü Osman'ın falan çok bir şey yok öyle. Öyle. Ama kalkan şarkısından da çok yani
Three, two,
Arkadaşlar ama kaçırıyorlar ya. Ama neyse. Keşke Discord gibi Discord olsa bu videoya like patlayacak. Neyse. Beni sevdim. Herkes oynayan arkadaşlar. Çünkü kendisi ağlamak falan. Yani bazen işte short yapıyorum. Short yapıyorum bir tane rastgele bir şey soktum ben. F N F mi oynuyorum yoksa Discord'da F P'ste mi oynuyorum? Bak beni sinirlendirme lan. Çok bağırmayayım sonra siz sinirlenirsiniz. Lan siz niye sinirlen... Boş ver.
Three, two, one,
Aa, Jax sonunda adam görünüyor. Adam değil de tavşan. Beklesene. Bir ölmeyi deneyelim.
Ne oluyor lan? Niye tıkladı? Aa, aa oynamayı unuttum. Aa. Oğlum ben bu kadar kötü oynar mıyım? Oğlum ölüyor. Evet, ölmeyelim.
Three, two, one, go!
Arkadaşlar dünyanın en yavaş şarkısı bu, o yüzden dünyanın en kolay şarkısı diyebilirim buna. Allah Allah ya. Çok yavaş oğlum dünyanın en kolay şarkısı. Dervişim diyor arkada James. Ama dünyanın en kolay şarkısı olabilir. Niye kötü oğlum en kolay şarkı? Şaka yapıyorum, dünyanın en kolay şarkısı Balistik şarkısı değil, şaka. Abartmayın. Ama Balistik, Balistik zor. Ama karakter için daha zor olabilir. Yani normal mod. Ondan hard modu yok ya. Hard modun daha zor olması gerekiyor. O yüzden. Normal modda geçemiyorum ben ya. T-Rex oynuyorum diyor. Oynamış ama T-Rex burada. Şarkı daha eğlenceli. Yani botluğundan demiyorum. Şimdi mesela şarkıda konuşuyoruz ya. Konuşunca ele alıyor sizden yani. Hatta şarkıdayken ben bile konuşabilirim. Cidden konuşsam mı lan? Beklesene arayayım şu eşeği lan. Merak ettim köleyi. Arayayım bunu. Gelmeyecek de zaten. La oğlum yayında değilim. Hey köle, şu anda bir videodayım. O yüzden lütfen küfür etme. Tamam mı?
Ne?
Küfür etme. O kadar.
Oğlum sesin çok az geliyor da anladım ne dediğini.
Biliyorum sesimin çok az geldiğini, videodayım köle.
Şimdi iyi geliyor.
Sıkıldım dedim seni arayayım.
Kanka.
Senin sesinin daha çok gelir izleyenlere.
Ne?
İzleyenlere diyorum sesin daha çok gelir. Ben mod oynayacağım, ya onu izle ya da rastgele işte konuş falan bir şeyler yap çünkü mod oynayacağım yani. Video çekiyorum o kadar. Tamam mı?
Tamam da ben acaba T-Rex mi ismim ya?
Bana niye soruyorsun oğlum, ben nereden bileyim? Ye sana göre falan. Çok küfür etme lan.
Hmm.
Videodayım, sıkıldım seni arayayım dedim.
Vallahi artık Discord'a bakmasam. Ya yeni yazmaya bak.
Evet arkadaşlar, Nakana'nın kanalının linkini videonun altına koymam.
Kanka ne videoda senden bahsetmeyeceğim dedim, yanlışlıkla senden bahsettim biliyor musun?
Yemin et.
Ananı satayım tövbe tövbe. Ben niye bu kadar çok?
Bu da çok ya.
Ya oğlum ben kapatmayacağım dedim. Niye unuttum, yanlışlıkla unuttum gene.
<chuckles> Her şeyi unuttun değil mi? Videoda sıkıntı.
Şimdi sesim YouTube'a gelir mi bilmiyorum. Gelir mi lan? Neyse gelirse link acaba kanka kanalı kanka kanalının linkini koyayım mı aşağı?
Bilmiyorum ekran her ek, arka plan e, bak arka plan ekranları bak. Kankacığım
He?
arka plan ekranlarında ses çoğunlukla gelmez bu videoya. Bak Voley'de bak sesim yoktu.
Hiçbir şey anlamadım ama olsun. Ama senin sesin gelir ya.
Yok gelmiyor gelmiyor merak etme arka planımda.
Sonunda görürüz. Gelirse götünü açıyor musun? Götünün fotoğrafını şaka yapıyorum.
Hayır hayır hayır.
<laughs>
Sen, sen, sen yemin ederim götünü açacaktın üç kere açmadın hiçbir.
Korktun mu lan?
Oğlum sen üç kere sözüm vardı götünü açacaktın. Bak F N A F'ta misin vardı o dokuz falan. dokuz varsa açacaksın demiştim sonra dokuz yaptım o.
Sana bir şey diyeyim mi? Benim sesimden daha çok senin sesin geliyor biliyor musun? Benim sesimden daha çok senin sesin geliyor. Herhalde videoda full senin sesin falan gelecek diye tahmin ediyorum.
Ama orada her yankıma ya şu an yankıma yaptığını düşünmüyorum. Yankıma yapmıyorsa benim ya benim sesim senden yankıma yapmıyorsa benim sesim videoya geçmeyecek.
Neyse birazdan mobilden ararım seni.
Ya bi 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 Aa, şu an bilgi, aa sen bilgisayar lan bilgisayardaki şeyi nasıl düzelttin? Alo.
Arkadaşlar bir de ne diyecektim? Nakana bu oyunda dünyanın en iyi oyuncusu, onunla V S atmamı istiyorsanız Nakana senle V S atalım ya bir ara, değil mi? Sen çok pro oynuyorsun F N F'e.
Ya hayır. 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 Yiyorsa Blox Fruit gelsin sen mi? Blox Fruit gel bakayım.
Yok oğlum ya, Blox Fruits. Roblox banlıydı ya. Allah Allah, Roblox banlıydı kanka.
Hesabını bana açarım canım arkadaşım benim.
Kanka Roblox banlı derken öyle değil.
Hesabını bana açarım.
Roblox kapatıldı ya. Keşke kapatılmasa. Bak var ya, gittiler tatilde Roblox kapattılar.
Tamam ben sana V P N açarım. V P N açarız.
Ben bunların annesine tükürürüm.
V P N açarız. V P N açarız sana bir şey olmaz.
Kanka benim bilgisayarda V P N var dedim ya. Benim bilgisayardaki V P N'i kaybettim biliyor musun? V P N var bilgisayarda ama V P N'in nerede olduğunu bilmiyorum.
Şimdi ben kafanı ya neyse. Oğlum bak e, V P N'in ismini yazacaksın araştırmaya ne veya Proton V P N yükleyebilirsin Pro'da. Bak sana ben video da açayım bak.
Kanka V P N'in ismini biliyorum, yazıyorum ama çıkmıyor.
Sen bir gel. Sen bir Blox Fruit V S gel bakayım. Sen bir Blox Fruit gel bakayım.
Arkadaşlar bu bu orşun market çalışanı diyor ki Blox Fruit V S gel.
Strongest'a gel bakalım.
Ama ben max level değilim. Bu Blox Fruit kaç yıldır oynuyorsun lan sen?
İki buçuk, iki buçuğa yakın ya.
İki buçuk. İki buçuk yıldır oynuyor. Evet, yalan söylemiyor kesinlikle.
Otuz altı buçuk.
Ama neyse, şimdi videodayım, çok bir şey demeyeyim, video bitsin var ya. Nakanaya bir şeyler diyeceğim.
Aga bak buna gram like gelmedi. Eminim bak bu o kadar küfür ettin ki.
Kanka buna like gelmeyeceğini biliyorum zaten, kimse izlemiyor. Sıkıldım diye video çekiyorum. Zaten bir mod oynarken falan oynayışımı görsünler diyeceğim de şimdi. Bu dünyanın en kolay modu dayı. Benim normalde birkaç tane da ben bir sürü video çektim ama ben bir sürü F N F videosu çektim ama eee, şey hiçbirini yüklemedim biliyor musun?
Oğlum ya <laughs> seni burada ama bak seni burada döverim.
Çoğunu yüklemedim.
Şu iki, şu iki tane ta,
Mesela sana birkaç tanesini atarım.
bak iki tane şey vardı ya böyle e, bardak. Onlar böyle ha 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 diye gülmüş ek, e, arka plan yapmıştı ya. Oğlum yirmi dört kaçtı o? Milyon muydu? Milyon, bin miydi?
Y- Aa e, milyon kanka. yirmi dört milyonda bir insan beni izleyecek değil mi ya? Şaka yapıyorum oğlum, yirmi dört bin o. Ama yirmi dört milyon olsa var ya ne şey olurdu ha.
Değil mi?
Çok iyi olurdu.
Herkes abone olsun zaten. Sen bir de para şeyini açsan anasını diyeyim. Aa sen e, zaten yetmiş.
Ama oğlum harbi yirmi dört kanka, yirmi dört binden ama yüz elli kişi abone olmuş videoda biliyor musun? Analizlere baktım şimdi. Yani bir ara baktım. Bu arada en son attığım iki videoyu izledin mi lan?
Oğlum bana ailem ve arkadaşım dışında kimse abone değil amına koyayım.
Ni ni. Neyse sen benim bu videoyu bitireyim. Sen benim o videoları da izlersin. İzleyeceksin değil mi?
Bakarız ya arkada arkada
Kanka izleyeceksin değil mi o videoları?
arkada One Piece izliyordum ya.
One Piece izleme bak, bu dünyanın en güzel modu değil.
yüz kırk dördüncü bölüme geldim daha bugün. yüz onda falanım galiba bugün.
yüz kırk dört mü? Sen daha yüz kırk dörtte misin oğlum? Ben yüz ben bin yüzü bitirdim, ondan sonra da devam etmedim biliyor musun?
Aptal izlemiyorum. Bazen boşken izliyorum.
bin yüzden sonra bıraktım ben.
Seni burada oğlum bak izlemiyorum ben. Bazen izliyorum. Aptal sen. Demon Slayer gün şey gelmedi yeni bölüm.
Harbi oğlum kanka, biliyorsun değil mi?
Jujutsu'ya gelmedi. Bak izleyeceğim. Bu
Onun herhalde film hali gelecekmiş öyle diyorlar ama.
ya. Ay ben şey yapacağım. E, de, e, One Piece'i bitirdikten sonra Baki izleyeceğim anasını.
Ha bu arada kanka şu anda bir vid- bu videoyla ilgili bir gram kalmadı biliyor musun? Yani ben şu an F N F çekerken seninle konuşuyorum. Video seninle konuşurken kaynayacak biliyor musun?
Oğlum da kaynadı oğlum bak e, yukarı iki buçuk iki buçuk şu an on dakikaya yakın mı?
Zaten kimse izlemez oğlum. Kimse izlemez diyeceğim ve bir bakacağım yedi milyon insan izledi. Ni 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 ni. Var ya çok şey olurdu lan. Değişik olurdu böyle. Bakalım senin en çok izlenen videon kaç izlenme vardı?
Ye- Eğer bu bak, bak eğer bu yedi milyon izlenirse seninle hesap şifreni YouTube kanalında paylaşacağım.
Kanka paylaş. Paylaş bak ben ne yapıyorum. Hesap şifremi nereden? Kanka bu arada hesap şifremi kaybettin ya gerizekalı.
Ha, bu arada şaka diyorum.
Oğlum bir şey diyeceğim, şimdi bu konuyu niye açtın sen?
Hiç paylaşmam. Paylaşırsam ayrı bir şey olur.
Arkadaşlarım diyecek lan sen bu eşeğe hesabını verdin lan, Orçun market çalışanı falan diyecekler bana. Senin ben kafanı.
E ver <laughs> oğlum, ne olacak? Benim de hesabım ananı satayım. Benim de hesabım sende var.
Be, senin hesabın bende de. Senin hesabın bende mi lan?
<laughs>
Sana bir şey diyeyim mi? Unutmuşum ha. Senin hesaba o kadar az girdim ki bir Ro- Roblox hesabım banlıyken girdiğimi hatırlıyorum.
Evet ben sana ben yeterim.
Ve Blox Fruit'te az kalsın girip de Prate'de seni iki buçuk milyon yapacaktım.
Ya sen on dokuz hiç.
Sen altını etmiştin.
Aga sakın bak, Korsan'ın beş milyon, Marina beş nokta sekiz.
Korsan beş milyon mu yaptın lan, helal.
Evet yaptım.
Ben V P N'i kullanıyorum.
Kasıyorum arada.
V P N neyse boş ver. Anladın sen orasını. Aa, saçım kaşınırken saçım kaşınırken o-
Evet, turuncu site açabiliyorsunuz bir. <laughs> Kanka bak burayı sansürle, daha demin dediğim şeyi.
sansürleme yok kanka bilgisayarda, o yüzden D DC'den yaz.
O zaman şey yaparsın. Şey yaparsın. Ee, oraya bir bayağı bir müzik eklersin.
Nakana'nınki neyse boş ver.
Bağırmalı falan. Daha demin söylediğimi e, duymasın kimse.
Kanka söylediğin her şey şu anda yayınlanıyor.
Böyle şey yap. E,
Kanka seni taciz ediyor. <laughs> Kanka bu arada Ronaldo YouTube kanalı açmış ha. Ben ş- şimdi fark ettim.
biliyorum oğlum. elli dört milyon oldu adam olarak.
Kanka on bir saatte herhalde on milyon abone olmuş ve YouTube'un kurucusu ona yorum yazmış.
Evet evet on bir saatte on milyon abone oldu.
Öyle diyorlar kanka, YouTube'un kurucusu ona yorum yazmış. YouTube'un kurucusu bu arada kırk iki milyon abonesi varmış ha.
Onu bilmem de. Şu an dünya rekoru galiba onda lan.
Ne alaka oğlum, dünya rekoru mister Beast'te. Niye mister Beast'i geçemezse? Çünkü çok yavaş abone kasıyor oğlum.
Ha. Ve en hızlı. En hızlı, en hızlı on milyon olmak mister Beast'te değil.
Kanka bu arada şu anda mister Beast birinci olsun diye herkes mister Beast'in abonesinden çıkar ve Mister Oyun bitti mi lan? Harbi oyun mu bitti? Yo, dört şarkı var oğlum. Oğlum free play'de bir şey olması lazım.
E sen dördüncü yapmadın.
Harbi harbi bitti mi? Harbi oğlum ben beş şarkıyı da tamamlamışım ama ar- ekstra kanka, ekstra iki şarkı var.
Hayır hayır. X Y ve sonuncu yapmadın. X Y, X Y ve aa, bak bazılarını yapmadan aşağıda.
He biliyorum biliyorum, iki tane var ekstra, iki tane. Sen izliyor musun lan? İzleyeceğini sanmazdım. One Piece is real izliyordur diye sanmıştım.
Hatta niye izlemeyeyim?
Çünkü mal şaka şaka.
Canım sıkıldı.
Evet arkadaşlar.
T-Rex mi yesem ya?
Benim adım Hacker. Neden hacker olduğunu sormayın.
Ya dedin ya benim videomu link. Oğlum ailem ve arkadaşlarım dışında kimse bana abone değil ve üç aboneyim.
Kanka, boyfriend ayıp ha. Kanka ayıp. Ayıp var.
What the... Oğlum bu ne?
Ne ne içiyor?
<laughs> Adam sigara içiyor.
Ka- kanka sen ne içiyorsun ya? Bize de bir parça ayır. Şaka yapıyorum.
O bir de şey yapmış. E, Discord ismi hacker yapmış.
Oğlum orta orta parmak mı çekiyor lan o yana kayarken?
Telefon hesabı da Pelugo yapmış. <laughs>
Bak bak bak. Bak o ne ne tutuyor lan o?
Şey tutuyor, pro tutuyor.
Kanka alttaki ölme şekline bir baksana. Alttaki ölme şekline bir baksana. Ne yazdığını göremiyorum ha, beklesene, merak ettim. Post comments fanso my account.
Bir şey yok.
He.
Ne diyor?
Bilmiyorum ki. Ne yapıyor oğlum bu kanka, bak ellerine baksana bak.
Oğlum o da sigaraya başladı. Ve silah aldı.
Elinde silah var abi, ben şaka yaptım.
Yayına bakıyorum.
Ben sigara içmiyorum oğlum, ben şaka yapıyorum. Bu aslında çubuk kraker, çubuk kraker sigara olarak si, si nefesim yetmedi. Sigara olarak kullanıyorum ben çubuk krakeri. Ağzından ne çıkarıyor? O da sigara içiyor. Tamam ben şaka yaptım, ben sigara içiyorum aslında.
Evet diyorum.
Beni vurmayacaksın değil mi? Sigaradan bir parça vereyim de. Git Nakana'nın götünü göt gö, e, şey şey deliğine böyle silah çek böyle.
Bak sana buradan bak seni. Bak hesabındaki bütün fruitları alır.
Kanka şimdi V P N'le hesaba girip hesabı şifresini her şeyini değiştirirsem ne yapacaksın?
Zaten e, hesaptan yanlışlıkla çıkmıştım.
Acaba video kaç dakika oldu lan?
Ondan dolayı boş boş değiştirsin.
Beklesene, merak ettim. Oğlum video yirmi dakika olmuş lan.
Bak.
Senle de on dakikadır gibi bir şey konuşuyoruz.
Bakayım hemen.
Hemen bak. Ben oyun oynarken mi bakacağım lan?
Ee, on iki dakikadır konuşuyoruz.
Ne oluyor? Ekranı ağzıma soktu kanka.
Aa, gözüm kör oldu ama.
Beyaz ışığı gördüm birden ekranda.
Görüyorum oğlum, komple ekranı izledim. Ama kasıyor ekranı.
Kanka ekran kasıyor mu bari? Ekran kasıyordur zaten.
Hayvan gibi kasıyor, inanamaz.
Ne sandın oğlum sen benim internete? <laughs>
<chuckles> Sen normal internetle Roblox'ta en güçlüye girmek için on iki saat harcıyorsun.
Var ya bende arkadaşlar, bende dünyanın en güzel interneti var. Bende Doğukan Adal'dan bile daha iyi internetim var. Doğukan Adal.
<chuckles>
Doğukan Adal'ı niye karıştırdım ben şimdi, bana telefon kılıfı hediyesi vermeyecek. <laughs> Şaka yapıyorum amına koyayım.
Tişört vermeyecek sana. Haram olsun.
Bu ne? Melancology. Melancology ne acaba ya?
Oo, Melody X. <laughs>
Ne? Ne diyorsun dayı? Bir saniye bir şey deneyebilir miyim? Ne oluyor oğlum, şarkı başlamış mı?
Bak.
Şarkı başlamış.
E, çöktü demek istediniz.
Bu şar bu ses bir yerden tanıdık geliyor ama. Bu ne oğlum?
Ah, kör eder insanı.
Aa, bu monokrom mu lan? Yok lan oğlum. Kanka bu ne oğlum?
O ne lan, ağzı açık oldu.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Hiç zorlanmıyorum biliyor musun?
Hayvan gibi kaslı ekran.
Çok tuhaf geldi en başta. Monokroma benziyor biraz. Monokrom ne bilmiyorsan hemen gidip videomu izle. Şaka yaptım. Hipnoz V V iki versiyonunu oynamadım.
Hiç umurumda da değil aslında var ya. Ben F N A F falan hiç oynamıyorum ya.
Çok uzun.
Bunu oynamıyorum. F N F oynamıyorum.
F N F arkadaşlar, Nakana'ya ben bir ara zorla F N F oynatmıştım. Onun bir videosu var, izleyebilirsiniz. Gerizekalı var ya, dünyadaki en saçma edit efektlerini bir şeylerini koymuştu.
Hayır, izlemeyin. Ee, onu ah, şey yapmadım değil mi lan? YouTube'a koymadım değil mi lan?
Koydun koydun oğlum koydun ya.
Bakacağım.
Kimden mesaj geldi lan? Hemen bakıyoruz. Ee, niye herkes bana istek atmış kanka? sekiz kişi bana istek atmış. Yoksa Discord'umu mu buldular? Kanka Discord'umu buldular. Has. Kanka Discord'umu YouTube'dan çalmışlar. Discord'umu YouTube'da paylaşmadım ki. Ni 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 ni. Harbi oğlum Discord'umu mu buldular lan? Oğlum. Ne oluyor oğlum? beş mesaj birden. Nakana senin götüne vereyim ben ya. Küfür ettiriyorum bak videoda. Ayıp ayıp.
<laughs>
Çok mu komik? See you later. I hope we meet again. Denot.
Seni bir e, arkadan <laughs>
Boş ver oğlum sen orasını ya. Sen orasını okuma. <laughs> Bir şey deneyeceğim. Burada ölürsek ne oluyor? Tetas. Nakana ben şimdi senin götüne vereceğim. Ah tövbe. yediye basılıyor mu? Basılıyor. Oh çok güzel. Nakana'nın buraya götünü yapıştırabilir.
Ay, altıma sıçtım amına koyayım gülmekten.
<laughs> Gülmekten niye altına pırt yap pır, pırt. Bu ne oğlum?
<laughs> Çocuk oyuna gidiyor.
Nakana. Nakana annen çok güzel bir insan ya. Sen anne an- Arkadaşlar bu videonun yüzü...
Ya Rabbi.
Aa bak kanka bu da V P N. Ben bunu görünce kullanıyorum biliyor musun?
Ne?
V P N'i görmedin mi? Neyse. Aa arkada hala ses efekti geliyor.
Görmedim.
Neyse arkadaşlar. Bugün de Nakana'nın
Lütfen bu arada bu videoyu izlemeyin. Keşke ilk başta deseydim. Like atmayın bari izlediyseniz.
like ne?
Yorum da yapmayın.
Kanka kanka ben şimdi bir kaydı kapatıyorum. Seninle konuşalım ya.
<laughs> Hiçbir şey yapmayın.
İster misin?
İzlemeyin bak. Bundan sonra izlemeyin.
İster misin?
İzlenme olmasın.
Bak senin. Tövbe estağfurullah. Neyse tamam hadi arkadaşlar, video bitti.
Yani tamamına kadar izlemeyin ki hiçbir şey gelmesin şu velede.
Burada Roblox Doors V iki yazmasına bakmayın. Bu. Bunlar hiçbir şey. Evet, Nakana ile T-Launcher videosunu gelmesini istiyorsanız like atın.
Oyuna Amerikalılara yetmiş bin Robux almış.
Nakana senle T-Launcher videosu çekek mi lan?
Hiçbir şey yapma. İnşallah hiçbir şey.
Kanka. Bak seni T-Launcher videosunu alacaktım, vazgeçtim.
Ee, ben bir şey demedim.
Tamam, T-Launcher videosu çekek mi lan bir ara?
Tamam.
Tamam zaten sıfır kişi... Nakana D C'deyim, o yüzden dılıt dılıt ses gelmiyor. Neyse arkadaşlar, bay bay. Ya da arkadaşlar şunu bir yazayım.
Hayır, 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 hayır. <laughs> Engelliyorum.
<laughs> Tamam arkadaşlar, hadi bay bay.
Engellerim. Engellerim.